Herkese günaydın. Günaydın de aşkım. Ben uyandım de. Ben uyandım. Şimdi annem beni hazırlayacak. Nereye gideceğiz aşkım? Gezmeye gidelim mi Sezgin'im? Bak bak. Nasıl seviniyor bak gezme lafını duyunca. Gezmeye gidelim mi ömrüm? Nereye gidelim ömrüm? Anne senin ciciklerini giydirsin üstüne. Ay senin yaradana kurban olurum. Evet, herkese günaydın. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Aşkım, uzun bir aradan sonra böyle telefonu, kamerayı elime alıp da çekim yapmak heyecan verici. Şimdi bugün benim teyzemin oğlunun düğünü var. Ve biz düğüne hazırlanıyoruz. Böyle orta boy bir bavul hazırladım. Çünkü Sezgin'e bolca yedek kıyafet aldım. Bir gece kalmayı planlıyoruz. Bugün düğün günü, düğünden sonra bir gece kalmak istiyoruz ama yine de duruma göre bakarız. O yüzden ben bolca bezler aldım. Sezgin'e hasta bezleri aldım. Gece yatarken büyük bezler kullanıyorum çünkü. Sonra burada yedek abiye aldım. Abiye elbisemi koydum. Makyaj malzemelerimi koydum. Ondan sonra işte deodorantım, makyaj temizleme suyu vesaire. Düğünde giyeceğim ayakkabıları koydum. Böyle işte orada hani taytmış şeymiş şöyle tripodumu aldım. Ondan sonra Sezgin'in kıyafetlerini hazırladım şimdi burada. Sezgin'i giydireceğim. Eşim gelecek, bizi alacak. Sonra Nigar'ları gidip alacağız annemlerden. Ondan sonra da Allah'ın izniyle yola çıkarız. Yarım saat içinde çıkmamız lazım. O yüzden ben bavulu, yedek kıyafetleri ayarladım. Hatta orada teyzemlere yakın bir çocuk giyim mağazası bulursam Sezgin'e alt üst bir takım almak istiyorum. Çünkü zaten kışa girince geçtiğimiz senelerdeki kıyafetleri olmuyor. O yüzden ona hem yedekte bulunsun. Yavrumun ağzı aktığı için kıyafetlerini çok batırıyor. Önlük her ne kadar bağlasam da. Aşkım, ölürüm senin yaradığını. Günaydın ömrüm. Günaydın, uyanamadın mı? O şekilde mi ineceksin? O şekilde mi ineceksin? Ne oluyor öyle? Öyle yapınca ne oluyor ömrüm? Ne oluyor öyle yapınca mesela? Seni şımarık seni. Seni çok özleyenler var aşkım. Sezgin'im buraya bak. Seni çok özleyenler var aşkım, biliyor musun? Hep nasılsın diye soruyorlar. Tedavin nasıl gidiyor diye soruyorlar. Hepsini konuşacağız. Şimdi videolara başlıyorum diye açıklama yaptım. Ve tam bugünlere denk geldi. O yüzden bugünleri vloglayayım, videolayayım. Ondan sonra bir açıklama videosu yayınlayıp da bu videoları yayınlamaya başlarım.
Şimdi şurada sürekli yanımda gezdireceğim, çorabımı çıkarmışım koymuşum. Şurada yanımda gezdireceğim çantamı alıyorum. Bu da el çantası alıyorum yanıma. Bavulla yani olmaz. Bavulu bir odanın kenarına koyarım. Bu da hep annemin falan yanında durur. Sezgin'le, çünkü annem genellikle ilgilenecek. Şurada tek elle açamadım. Şurada bolca önlükler koydum ki bunlar bile yeterli olmayacaktır. Elimde yıkayıp asarım. Yedek kıyafetleri çantada, bezi. Ondan sonra yağmurluk tarzında bir mont aldım. Uy seni yaradana ölürüm ben ey. Seni yaradana kurban olurum ey. Büyük oğlum Selim okula gitti. Babası onu sabah okula bıraktı. Ondan sonra evi hiçbir şey ellemeyeceğim. Hiçbir şey toparlamayacağım. Sabahleyin eşime ve oğluma kahvaltı hazırladım. Bu bardakları da ellemeyeceğim. Yani makinenin içi var ama makinenin içi temiz. Dün tavuk falan kızartmıştım. O yüzden bunları yıkadım, böyle çevirdim. Dediğim gibi hiç ellemeyeceğim. Hemen hazırlanacağız. İşte böyle. Düğün telaşesi. Sezgin duracak mı? Nasıl olacak? Rahat duracak mı? Bilmiyorum. Allah'ın izniyle inşallah güzel geçer. Şimdi Sezgin'e yedek biberonlar alacağım. Ondan sonra bisküvi alacağım. Cici bebe. Şöyle bir paket bunu alalım. Epilepsi şurubunu yanıma bir kutu aldım. Şimdi çıkmadan da saat 10'da çıkacağız çünkü. Çıkmadan da hemen veririm. Ama yanıma şurubunu aldım. Onun haricinde işte biberon, bir tane büyük, bir tane büyük biberon, bir tane de küçük biberon yanımda temizleyip almam lazım. Ben şimdi bu işleri halledeyim. Ondan sonra da eşim gelsin. Çıkalım yola gidelim. İşte böyle. Sesim çatallı çatallı çünkü hasta oldum. Yani hastalığım geçiyor ama biraz uzun sürdü. Bu da son evreleri. O yüzden sesim böyle çatallı gibi geliyor. Umarım sesim iyi geliyordur. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Çok özledim sizleri. O yüzden eski düzenimize dönmeye çalışacağım. Evet, hazırlandık. Sezgin'ime. Dur şuranın ışığını açayım ama buranın ışığı da sarı. Ne kadar görünürse. Sezgin'ime şöyle üstüne siyah, altına siyah eşortman giydirdim. Şöyle yeleğini alacağım. Ben de şöyle bu canım ablamın aldığı bir takım bana. Şöyle kumaş bir pantolon. Şimdi kuaföre gideceğimiz için olur da hani çıkarmak kolay olsun diye düğmesini çıkartırım. O yüzden kolay çıkartırım. Birazcık sesli konuşayım çünkü videolarda ses az gidiyor. Şöyle beyaz bir tane eşortman üstüne ne deniyor? Trench coat mu deniyor bunlara? Bunu da üstüne giyeceğim. Şurada hemen altına mavi lacivert ayakkabılarımı giyeceğim.
Şunları şöyle lacivert mavi sandaletlerimi giyeceğim. Yanıma spor ayakkabı da aldım. Olur da akşamleyin serin olursa. Hani kalırsak bir yerden bir yere gitmek için. Şunu şöyle asayım. Hava güzel, güneşli. Asayım. Ondan sonra işte böyle hazırız. Şimdi annemden haber gelmesini bekliyorum. Tamamen hazırlandık. Sezgin'imin şurubunu verdim. Komposto içiyor. Tatlı içtiği için genellikle zaten kalktığı zaman, ay elimde titriyor. Genelde erken kalktığı zaman böyle komposto hemen ister ve 1-2 saat bir şey yemek istemez. Şimdi yedirsem de yemez zaten. O yüzden <laughs> bununla komposto ile idare ediyor. Şu salıncak çok iyi geldi oluşuma. Neyse bunları sonra konuşuruz yine. Hadi bakalım. Bak bak sevincine bak, bak babasına sevincine. Kim geldi ömrüm, kim? Kim ömrüm, kim kim kim? Kim ömrüm, kim? Gel. Gel. <laughs> Hadi bin, hadi bin arabaya.
Dans yapacak benim
Şeyden yerim.
Bak bak oradan vlog çekiyor da bak.
Madam Lady burada. Bir de diyor ki, ay sıkıştım. Ay midem kalktı. En rahat yere oturdu. Madam Coco. Bursa'ya girdik. Bursa'ya doğru gidiyoruz.
Allah aşkına rahat dediğin mi ya? Hepimiz aynı koltukta oturuyoruz.
Aynen öyle. Artık Kestel'e bile yaklaştık.
Emoş'um da vlog başlatmış. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sanki VIP koltuğu oturdum ben.
Kuzumun kanalına gidin, destek olun kızlar.
Merhaba. Merhaba aşkım benim arasım.
Yok çeker Emine sus ya. Konuşsana işte.
<laughs>
<laughs> Dil lazımdır Leyli'li.
Anne o konuşuyor, ben ne konuşayım, ikimizinki karışacak. Tabii ki onu çekeceğim.
Karışsın. Karışsın.
Sen diyor konuşmuyorsun diyorlar bana. Doğal değilsin, rahat değilsin. Tamam alışacağız biz de daha durun, bir yıldır çekmiyorum.
Ay benim.
Evet şimdi düğün evine geldik. En üst kata, burası aile apartmanı. En üst kata. Aha, geldi. Geldi.
Yenge kaçtı.
Seni yerim. Hoş geldin.
Sen niye beni almadın kaçtın?
Niye geç geldin? Kaç kere sesledim ya seni ben.
Ben kaç kere seslendim? Burası da mı yoğun galiba? Yok. Sakin burası, aşağı gel.
Yo biz varız. Sadece biz varız. Neyse sen konuş anlat, sonra ben anlatacağım.
Burası İbo'nun odası. Tamam ben.
Şimdi.
Aşkım. Aşkım. Ne haber?
Ay.
Hı?
Hep izliyor vloglardan şimdi bak.
Ne haber?
Tanıdı.
Teyzeyi tanıdın mı?
Ay kurban olayım.
Ne giyeceksin?
Özlemiş bizi.
Güzel elbise giyecek misin?
Ben gelinlik giyeceğim.
Gelinlik mi?
Benden güzel mi olacaksın?
Maşallah subhanallah maşallah sana Meryem'im.
Bu bizim Meryem'imizdir.
Saçlara bak evet.
Ama ben Meryem'i süslenmiş halini de çekeceğim.
Tamam çekeriz.
Tamam mı?
Şimdi elbisemi şöyle astım buraya. Bu ütülenecek. Bir tane de yedek şunu aldım.
Çok güzelmiş. Elbisen çok güzelmiş. Bayıldım.
Şunu aldım. Bunu İbo'mun düğününde giymiştim. Nigar'ın erkek kardeşinin. O yüzden hani olur ya başına bir iş gelir falan. Bunu aslında teyzeme diye getirdim. Bakalım beğenirse o giysin.
Denesin, beğenirse giyer.
Evet.
Bu bavul senin.
Bu bavul benim aşkım. İçinde yedek kıyafetlerimiz. Bak şey çanta şunu getirdim. Hangisini istersen bak bu var. Evet. Ben aslında var ya böyle çekiyorum ama benim dakika sıkıntım da var ya. Tripod getirdim bir tane küçük.
Harika etmişsin.
Saçlarımız yapılırken masanın üstüne koyup çekeriz.
Ayaklarımı öldürecek alet bu. Ayakkabı bugün.
Sandalet aldın yanına.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, aynen öyle. İyi yapmışsın. Şimdi bir tane daha var süslü. Onu nereye koyduğumu bulamadım. Heh, bir tane de bu.
Bence.
Bunu çıkardım. Bu dedi benim ayakkabılarıma uyum sağlar.
Benim ayakkabıma uyar.
Bunu Nigoş'um alacak. Şunu da ben elime alırım. Hatta daha da iyi olur. Benim için geniş çanta olması.
Çorabım kaçmış arabada.
Benim de çorap almam lazım, biliyor musun?
Rezil olduk.
Şimdi kuaförü konuşacağız. Aşağıda kuzenlerimiz de aşağısı bayağı kalabalıktı.
Evet, onlar bekleyin dediler. Beraber gideceğiz dediler.
Öyle mi?
Evet.
Kaçta gideceklermiş?
Bilmiyorum.
Hepimiz peki bir arada nasıl olacak hayatım?
Olmaz.
Bence ayrı ayrı gitmeliyiz.
Çok şey. Gülnaz abla da dedi ki ben sizi götürürüm dedi buradaki kuaföre dedi.
Öyle mi? Tamam.
Bakarız.
Gene bir konuşalım.
Benim zaten kısa fön.
Öyle mi?
Fön çekilecek benimki.
İyi, tamam canım benim.
Evet. Sen kapat, ben açacağım.
Makyaj malzemelerini getirdim. Tamam, kapatıyorum şimdi. Makyaj malzemelerimi getirdim. Diyorum ki evet bak diyorum ki saçımızı yaptıralım, makyajımızı kendimiz yapalım.
Oo, işte beni çok mutlu etti.
Öyle diyorum.
Aynen öyle.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Sen
Evet, evden çıktık. Biz şimdi kuzenimle bir kuaförle konuştuk, anlaştık. Saçlarımızı yaptıracağız. Makyajı evde kendimiz yapacağız.
al istersen şunu.
Ellerim de çok titriyordur. Tripoda takıyorum.
Evet. Bence uzak ol.
Dur bakalım. Ellerim de titriyor. Bu şimdi nasıl titreyecek? Bak görüyor musun? <laughs> Neyse artık idare edeceğim. Şimdi dediğim gibi kuaförle anlaştık, konuştuk. Çıktık dışarıya. Sezgin anneme emanet ettim. Aras da anneannesiyle kaldı. Karnını doyurdum Sezgin'imin. Efe zaten gelmeyecek. Efe evde demiştim galiba sabahleyin. Öyle eşim bizi bıraktı, tekrar işe geri gitti. Hafta içi, düğün hafta içi olduğu için çalışanlar için birazcık sıkıntı oldu ama olsun, bizimkiler erkek tarafı, hepimiz bir aradayız.
Erkek tarafıyız biz. Gelin alıyoruz.
Aynen öyle, erkek tarafıyız biz. Şimdi kahvaltı yapmadık daha, sabah erken kalktık, hazırlıktır, odur budur.
Hem de fırsat bu fırsat yemek yeriz. Zaman geçiririz baş başa yemekle.
Aynen öyle. Dedim ki bak sabahleyin dedim saçlarımı kuruttum kuaföre. Kuruttum bak böyle dümdüz. Benim saçlarım birazcık da ağır ya, maşa falan yapılınca.
Pırasa gibi senin saçın düz.
Evet, maşa falan yapılınca hemen düşüyor. Dedim inşallah spreyleriniz iyidir. Spreylerim kalitelidir dedi. Şimdi biz bir yer ayarlayalım. Yemeğimizi yiyelim, kahvaltımızı yapalım. Yavaş yavaş. Zaten düğün evi kalabalık.
Kuaföre de saati söyledik, yetiştiririm dedi.
Aynen öyle. Saati söyledik.
Yoğunluğu yokmuş.
Evet. Şimdi bir yer ayarlayalım, oturalım. Hani düğün evi kalabalık zaten. Niye telaşa sokalım ki? Yok kahvaltıymış, yok bilmem neymiş. O yüzden kendimiz geldik buraya. İşte böyle. Hadi bir yer seçelim ve oturalım. Gel. Bakın bakın burada kim var? Meryem, seni tanıyorlar aşkım, biliyor musun? Hele dön arkanı bir göstereyim saçlarını. Göstereyim. Bakın bakın ne kadar güzel olmuş ablaları, bakın. Aşkım. Düğünde en çok biz oynayacağız değil mi Meryem?
Evet.
Nasıl da inmeyeceğiz değil mi pistten hiç?
Evet.
Tabii. Hep biz oynayacağız. Oy.
Boğazında kaldı tamam.
<laughs>
Bir baksana işte yıkamak istediği dışında mı? Ben kendim
Buldun mu? İğne iplik istedim de. Nasıl olmuş saçımı, makyajımı? Beğendiniz mi?
Bence güzel kıvırcık saçlı.
Beğendin mi? Şurayı ördüttürdüm. Gösterebiliyor musun? Heh, tamam, şu kahverengiyle dikeyim bari. Bu yeşil al İbo. Yeşil al. Şurası. Elbisenin şurası. Transparan. Dur gösteremedim. Şu ortası. O yüzden oraya şu tül kuaförden yardımcı oldular, verdiler. Onu dikeceğim. Elbiseyi giyinip Sezgin'e de kıyafetlerini verip gideceğiz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gel, gelir misin buraya? Şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Benim kuzenim ne kadar güzel olmuş.
O senin güzelliğin bebiş.
Canım benim, çok güzel olmuşsun maşallah.
Teşekkür ederim sana maşallah.
Biz ayrı kuaförlerde saçlarımızı yaptırdık çünkü çok fazla sıra olmasın diye.
Sen çekmedin değil mi? Ben orada çektim, anlattım. Ha, anlattım senin durumunda.
Çektin mi? Yok, hiçbir şey çekmedim. İnsanlar var diye utanıyorum, çekiniyorum.
Aa, kalabalık. Ben orada hiç kimse yoktu.
Kalabalıktı. Çok güzel olmuş. Elbisesi de çok yakışmış.
Tek tereddütüm ayakkabıyla nasıl yürüyeceğim.
Olsun, sandaletleri de al yanına. Olur.
Sen gelin almaya gelecek misin? Arabayı süsüp çıkacaklar galiba.
Öyle mi? Bilmem.
Çekmek ister misin gelin almayı?
Bilmem. Yani şey olursa, yer olursa falan gelirim.
Aynen, güzel olur. Ben dikiş seti sordum Gülnaz ablaya.
Aha aşkım, bundan dikeceğim mecbur.
Tamam, hadi gel.
Şununla dikeceğim.
Aa, gel aşkısı gel.
Tırnakların rengini.
Gel. Bak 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 bana güzel diyene bak. Çok tatlı oldu kolları falan. Gel biraz daha yaklaş, kollarını göstereceğim. Ay rengin güzelliği, mor rengi. Ya çok beğendim elbiseyi. Zaten ilk daha askıda gördüğümde çok beğendim. Oy güzel kıbacım benim. Oy maşallah sana.
Canım benim.
Hadi bakalım. Ay manikür, sen pedikürde mi yaptın? Ojede mi sürdün?
Bunları evdeyken halletmiştim.
<laughs>
Bir babet ayakkabı giyeceğim için bunların önemi yok.
Öyle de kibar ayakları vardır ki ama şun. <laughs> Çok güzelsin maşallah. Çıkmadan kendimizi bir okuyalım kız.
Değil mi?
Evet. Şöyle bir resmimizi de çekilelim selfie. Çok
Evet.
Ben hazırım, kendim hazırım.
güzel oldu. Kolları falan bayıldım.
Bak. Aras saçını ne yaptın? <laughs>
Tavuğa mı benzemişim?
Aras gel ben yapayım, gel.
<laughs> Çabuk teyzen düzeltsin o saçını.
Gel.
Ya güzel değil mi ya? Ben beğendim.
Beğendin mi? Sen beğendiysen güzeldir aşkım. Senin beğenmen önemli. En önemli şey o.
Gebertirim seni var ya.
Şimdi gençler olarak biz, yani gençler olarak bunları kastediyorum. Teyzoşum sen de gençsin. <laughs>
<laughs> Ya teyzemleri atma böyle.
Gelin almaya gideceğiz. Onu bekliyoruz.
Ne diyor? Bir şey dedi kız.
Sen gençler sınıfında değilsin diyor.
<laughs>
<laughs>
Annem Sezgin'le kalacak. Teyzoşum Aras'la kalacak. Belki teyzem de gelir.
Annem de gelsin ya. Benim İbo bakar şeye Aras'a.
Bakarız.
Tamam. Bak bunlar teyzemleri daha önce çekmemiştim ben. Zinnet teyzem, bu annem, bu da Selime teyzem. Üç kız kardeş, bir de Saniye teyzem var o tarafta. Kudret teyzem, o da salona gitmiş galiba değil mi?
Kudret teyze salona gitti.
Ha, Saniye teyzem geldi.
Bunları beşi bir yerde çekeriz ya. Az solistler en son.
Saniye Sultan.
Takma kipriğin nerede aşkım?
<laughs>
Düştü.
Niye sen gece beni kandırdın?
Gece seni kandırdım. Nasıl kandırdım?
Gelmeden.
Gelmedi. Ha bugün geleceğim.
Sen size kalmaya davet mi ettin onu?
Tuttuğum gibi yakalayacağım.
Ha? Tuttuğun gibi beni yakalayacak.
Gelin almadan geldikten sonra annem de üstünü değiştirecek, Sezgin de üstünü değiştirecek. Sonra hepimiz salona geçeceğiz.
Daha erken zaten 4 geçiyor.
İşte böyle. Elbiseler çok beğenildi, saçlar beğenildi hepimizin kızlar. Genç genç olunca diyor annem her şey yakışıyor diyor. Zevk meselesi anne, herkes zevkli giyiniyor mu? Giyinmiyor ki değil mi teyze? Bazıları yaşına göre, bedenine göre giyinmeyenler de var.
Arada orada kendini iltifat etti yani. O arada böyle yani biz iyiyiz onu da biliyorum.
<laughs> Hepimize ettim aşkım. Yakışıklı olmuşsun İbo.
İbo ismini ben çok severim biliyor musun? Neden?
Gelin arabası kızlar.
Çünkü erkek kardeşimin ismi de İbo.
Az önce davul zurna çalıyordu. Şimdi herkes toplanıp kız almaya, gelin almaya gideceğiz.
Biz bu arada terörist gibi bu yıl niye kapattık?
Ama öyle gelin düğün olunca tabii canım.
<laughs> Öyle mi olur? Davul zurna niye gitti bu kadar erken? Sen çekebildin mi davul zurna? Yakından çekme.
<laughs> Dur uzaktan çekeyim.
Bu arada kızlar söyler misiniz? Makyajımı kendim yaptım.
Evet, makyajını kendi yaptı.
Kuaförden ne eksiği var?
Nasıl olmuş? Beğendiniz mi?
Annem beğenmedi.
Öyle mi?
Çok yoğun olmuş dedi. Göz çevresi
O zaten bir şey söyleyeyim mi? Saatler geçtikçe daha oturuyor, kayboluyor.
dağılacak.
Aynen öyle.
Ben bir de yoğun duman makyajlı gözleri seviyorum.
Evet.
Kilo aldık. Bir de kilo versene.
Yengemiz, Nazoş'umuz, kayınvalide, evlenecek olan damadın annesi benim Kudret teyzem.
Kayınvalide. Kameraman geldi.
Meryem'e bakın, duvakta taktırdı saçına. <laughs>
Onun moralini bozmuşsunuz.
Ben Ahıska adetlerini pek çekemedim. Şarjım bitmişti ama hepsini Nigar kuzenimin kanalından izleyebilirsiniz. O hepsini nasıl gelin alıyor hepsini çekti. Şöyle salonu çekeyim.
Evet, müzik olduğu için daha fazla uzatamadım. Gitmişti annemle dans ediyor. Yakalayamadım, son anda arkalarını döndüler. Şimdi hazır müzik kapanmışken size söyleyeyim, ben gelin almada vesaire çekim yapamadım ama kuzenim Nigar çekimlerini yaptı. Onun kanalına gidip izleyebilirsiniz Ahıska adetlerini. Şimdi tekrar müzik başladı. Saat gece oldu 10.30. Biz teyzemlerin evine geldik. Şimdi eşimi bekliyoruz. O bizi almaya gelecek. Sezgin hiç durmadı. Dakika durmadı. Bir annem baktı, bir ben baktım. Çok yorucuydu gerçekten. Bütün gün de zaten ayaktaydık. Sevo'yu bekliyoruz, eşim bekliyoruz dedim. Hani o kadar yorgunum ki, çok yorgunum. Ben de bel fıtığı olduğu için bel fıtığı da bacağımdan dizime doğru vurdu. Onun ağrısı da çok kötü. Düğün çok güzel geçti. Her şey kazasız belasız. Heh. Eşim de geldi. Şimdi gidelim yengemin üst katından bavulu indirelim. Kalmayacağız, hınkala kalalım diyordum ama mümkün değil. Sezgin çünkü uyumaz, durmaz. Hani bir nebze diyordum belki düğünde. <laughs> Yani insan hani böyle kötü bir şeyleri ya da ne bileyim hani nasıl desem yorgunlukları atlatınca bir daha yorulmayacağım hiç zannediyorsun ama bugün gerçekten pertimizi çıkardı Sezgin. İşte bugün bütün günümü size çekmeye çalıştım. Evin anahtarlarını ev sahiplerine vermeye geldim. Nigar'la teyzem burada kalacaklar. Biz annem, ben, Sezgin geri dönüyoruz. Bu videoyu da burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.